Mutlu günler futbol severler. Y E F T V kanalında maçın F C yirmi beş simülasyonunu izleyeceksiniz. Maçın gerçek görüntüleri TikTok ve Instagram hesaplarımızda mevcut. Keyifli seyirler. İlk düdük geliyor ve maça Samsunspor başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Uzaktan bir şut, kaleci Okan Kocuk kurtarıyor. Raksaki girdi ceza sahasına. Raksaki vurdu. Okan iki hamlede seken top. Bu savunma uzaklaştırdı. Emrecan'dan Jurecka'ya karşı karşıya bir pozisyon ve gol! Aranan gol Çaykur Rizespor'la geldi. Jurecka attı. İşte Jurecka'nın golü. Bakış açısı kameramızdan geldi. Jurecka ile Çaykur Rizespor bir sıfır öne geçiyor. Holse. Holse'den çok zayıf bir şut. Zeki Yavru. Ençam. Koulibaly. Koulibaly'nin önü boş kaldı. Koulibaly vuruyor, kaleci Fofana. Savunma uzaklaştırdı. Top Holse'nin önünde düştü. Samsunspor yeni atak geliştirecek Holse ile. Musaba'ya oynadı. Papanikolaou. Jurecka. Papanikolaou.
Jurecka. Aradan Papanikolaou dışarı vurdu. Rizespor tekrar yaklaştı gole. Pala. Jurecka'ya oynadı. Bir kez daha Jurecka. Hakem artı bir gösteriyor. Laçi. Jurecka. Emrecan'dan Hoyer'e ve maçta son düdük geliyor. FIFA yirmi beş futbol simülasyon oyununda kazanan Çaykur Rizespor oluyor. bir sıfırlık galibiyetin ardından gol Jurecka ile gelmişti. Çaykur Rizespor bu puanın ardından sekizinci sıraya yükseliyor ve on beş puanla sekizinci sırada yerini alıyor. Samsunspor on beş puanla altıncı sırada olduğu yerde kalıyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı lütfen unutmayın. İyi akşamlar diliyoruz.